Bundan sonra alemde Şevko diye bir adamın olmadığını, bütün haklarını ve mekanlarını Çakır'a devrettiğini ve bundan böyle hayatta kalmak istiyorlarsa bize tabi olmaları gerektiğini söyle. Ortalığı öyle bir karıştır ki Şevko ölümüne gelsin. Babası olmayanın adını koymak bize düşmez ama canını almak düşer.
Ha geldi. Biraz da çıkıyor.
Onu sikerim. Yattı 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 yattı. Oldu amına koyayım.
Yattılar lan.
Yat.
Birisi adam.
Çok kan akacak ulan! Çok kan akacak!
Ha.
Memati, ortalığı ayağa kaldır. Güneş yokken gözlük takan adam benimdir. Kim kime gözlerini Çakır saklar, izini vermez, akşam evine girmez, sabah dükkanına giremez.
Bizim mi geldi? Kaç. Diyor kaç. Tepede pusular beni. Seni de düşürmüşler unicornlar. Yarraydı.
Canı aldı ya.
Ne diyorum artık?
Canı bir, canı bir.
Yok canı bir, canı bir. Yine bakıyor, yine bakıyor.
Nerede bu Ali Baba'nın çiftliğindekiler?
Nerede bu gezenler edenler?
Çok araba var ya. Tek at. Ha ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Helal.
Bekliyor oğlum seni. Sabaha kadar bekleyeceğiz. Erkeksen gelirsin. Şimdi hava karardığında bütün kadronun hepsini Anadolu'ya çekeceğim. Ben de geleceğim. Kim kimin anasını sikerse. Kim gelmez onun ben anasını bacısını sikeyim.
And whoever try to disrespect a mighty good time, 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 time,
Oldu amına koyayım çocuklar.
Bekliyor oğlum seni. Sabaha kadar bekleyeceğiz. Erkek sen gelirsin. Eğer gelmezsen tekrar sikim. Orospunun çocukları.
Nerede bu Ali Baba'nın çiftliğindekiler?
Çok güzel konuşuyordunuz. Şimdi konuşalım mı? Arkadaşlar.
Gel.
Oo.
Abi sizin sniper'ınızı sikeceğim ama ya.
Çok güzel konuşuyordunuz. Şimdi konuşalım mı?